Ocak ve Şubat ayları içerisinde FETÖ, PDY terör örgütüne yönelik olarak 3 operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlarda 3 kişi tutuklanmıştır. Yine DAEŞ terör örgütüne yönelik 3 operasyon gerçekleştirilmiş. Operasyonlar sonucunda 7 kişi gözaltına alınmış. Bunların 6'sı tutuklanmış. Bir kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. DHKPC, MLKP ve diğer terör örgütlerine yönelik olarak da 2 operasyon gerçekleştirilmiştir. Asayiş suçlarıyla, asayiş olaylarıyla mücadele kapsamında 2024 yılı Ocak-Şubat ayları ile 2025 yılı Ocak-Şubat ayları olay sayılarını karşılaştırdığımızda konut dokunulmazlığı olaylarında %33 oranında, kişilerin huzur ve sükununu bozma olaylarında %6 oranında, cinsel taciz olaylarında %29 oranında, hakaret olaylarında %10 oranında, çocuğun cinsel istismarı olaylarında %7 oranında, kasten yaralama olaylarında %24 oranında, tehdit olaylarında %20 oranında azalma meydana gelmiştir. 2024 yılı Ocak ve Şubat ayları ile 2025 yılı aynı dönemi karşılaştırıldığında toplam suçlarda %17.9 oranında bir azalma gerçekleşmiştir. İlimizde 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında Valiliğimiz Başkanlığında ilgili kurum temsilcilerinin katılımı ile düzenli olarak İl Hayvanları Koruma Kurulu toplantısı tertip edilmektedir. Kurul, insan, hayvan ve çevre sağlığına ilişkin önlemleri belirleyerek sahipsiz hayvanlardan kaynaklı sorunların tespiti ve çözümlerine yönelik çalışmaları yürütmek üzere kararlar almakta ve bunları uygulayıcı birimlere intikal ettirmektedir. İl Hayvanları Koruma Kurulu'nun yapmış olduğu çalışmaların yanı sıra önceki basın bilgilendirme toplantılarımızda da söylemiştik. İlimizde 2022 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı ile Çorum İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği kurulmuştur. Bu birliğe ilimizdeki 13 ilçe, merkez ilçe ve 2 beldemiz üye durumdadır.
Birliğimiz tarafından kısırlaştırma, küpe ve çip takımı ve rehabilitasyonu çalışmaları uzun süreden beridir devam etmektedir. Yine birliğimiz tarafından Osmancık, İskilip, Sungurlu ve il merkezinde hayvan barınakları yapılması proje çalışmaları tamamlanmış. Önümüzdeki günlerde bunun ihalesi yapılacaktır. Belki ihaleyi yapmış olacaktık ama bilmenizi isterim, ilimizden geçmekte olan hızlı tren hattının il merkezi için düşündüğümüz hayvan barınağı olarak planladığımız alandan geçmesinden dolayı yeni bir alan arayışına girildi. Belli bir gecikme de bu yüzden yaşanmış oldu. İnşallah bu barınakları yapmakla sokaklarımızı ve hayvanlarımızı daha güvenli, daha huzurlu hale getirmiş olacağız. Mottomuz Çorum'un huzuru, Türkiye'nin huzurudur biliyorsunuz. Bunun vücuda gelmesi, gerçekleşmesi için arkadaşlarımız aralıksız ve artarak devam eden çalışmalar yürütmekteler. Suç ve suçluların üzerine kararlı bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Huzur ve sükûnu kaçıranlara, toplumsal düzeni bozmaya çalışanlara kararlılıkla göz açtırmayacağımızı yineliyoruz. İlimiz genelinde huzur ve güven ortamının tesisi için gece gündüz çalışan jandarmamıza, emniyet personelimize de bu cümleden olmak üzere huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu olayın tabii birkaç boyutu var. Ama hiçbir boyutu ihmal edilmeksizin gerekenler yapılmakta. Bir boyutu bu usulsüzlüğü yapan mühendis ya da mühendislerin tespit edilip adalete teslim edilmesi. Nihayet sizler de haber yaptınız. Bir tanesi şu an tutuklu. Yani olayı, istismarı bizzat yapanın sorumluluğu konusu. İkincisi, bu ihmal, bu usulsüzlük ortalama bir ihtimamla, dikkatle, sağlıklı bir görev yapmakla tespit edilebilir miydi noktası var. Bu da olayın kamu görevlileri sorumluluğu boyutu demektir. Bir de buna bakmakla durumundayız. Buna da bakılacak.
Bu konuyla ilgili müfettiş talebimiz oldu. İnşallah en kısa zamanda müfettişlerimiz gelip buna da bakacaklar. Bundan sonra üçüncü boyutu nedir? Bu kişilerin proje müellifi olduğu, projesini çizdiği binalar ki şimdiden başlandı, süratle tespit edilecek ve bağımsız bilir kişilerce. Çünkü bu kişilerin yapmış olduğu bütün projelerde bu hileyi yapmış olma ihtimalleri düşük bir ihtimal. Bir kısmını doğru yapmış olma ihtimalleri de var. Çünkü böyle bir ihtimal var. Uzun uzun anlatmak icap etmez. Önce hangi projelerde usulsüzlük var o tespit edilecek. Sonra da bunun bina sıhhati açısından önemli bir aciliyet, önemli bir güvenlik problemi yaratıp yaratmadığı noktasında artık bilirkişiler bunu kararlaştıracaklar. Bu konuda son değerlendirme yapacaklar. Ondan sonrası artık binayı satın alanlar, müteahhit ve mühendisle adli dava konusu yapılacak konular. Şunu söyleyebilirim, ilimizle ilgili konuşuyorum. Bu olay meydana geldiğinden beri belediye başkanlığımızla beraber hangi binalarda bu kişinin müellifi olduğu projelerin hangilerinin olduğunu tespitini yaptık. Müfettiş talebinde bulunduk ve ilgili mühendis hakkında da suç duyurusunda bulunuldu. Sevimsiz, insanı hani üzen bir hadise. Ümit ederim sınırlı boyutta kalır. Ümit ederim yapılan hile bina sıhhatini önemli ölçüde etkileyen bir sonuç yaratmamış olsun. Ama bunların tamamı ancak araştırılmakla ortaya çıkacak hususlar.